Ee neler aldın bakayım?
Çok şahane şeyler, bayılacaksın.
Anne bu ne?
Dur delirme hemen. Tadam.
Çıldırdın mı sen?
Ay güzel değil mi? Ben çok sevdim.
Bunlara ne kadar verdin?
Yüz kırk.
yüz kırk bin mi? İnanmıyorum anne, resmen çıldırmışsın. Ne yaptın, nasıl yaptın bunu?
Ama söyledim sana derneğin gecesinde.
Hemen geri gidecek bunlar, derhal. Hemen hadi hadi hemen ara, ara kuyumcu satışı iptal etsin.
Şaşırdın galiba.
Sen beni duymuyorsun galiba. Bunları hemen geri yolluyorsun.
Senin için iyi olmaz.
Ne demek istiyorsun sen?
Behlül'le aranızdaki elektrikten fark ediliyor.
Sen bana şantaj mı yapıyorsun?
Aa, öyle mi aldın? Aşk olsun.
Bunlar geri gidecek anne. O kadar söylüyorum. Elektrik melektrik saçmalıklarını sil at kafandan. Böyle hastalıklı şeyleri ancak sen uydurursun. Geri gidecek bunlar, o kadar söylüyorum.